Ne diyorsun?
Bence de. Ha Nesli ya, biraz daha böyle iç içe mi yapsak ha, ne dersin?
Oldu canım. İstersen matları da ringe sereyim, birlikte boks yaparsınız.
Tamam ya, bir şey demedik. Ne kızıyorsun?
Kızmıyorum Miço, şaşırıyorum. Ayrıca şu soyunma odası işini de halletmemiz lazım bir an önce.
Zafer Hoca ile konuştuk onu. Anahtarın kızlarda da olacakmış. Kapı kilitliyse zorlamayacağız.
Olur mu canım, öyle şey olmaz. Ben abimle konuşurum.
Kolay gelsin Nesli Hanım.
Sağ ol.
Bakıyorum da başlamışsınız çalışmalara.
Ne yapayım, yerleşiyorum yavaş yavaş. Sen ne yaptın? Tansel meselesini düşündün mü? Neden?
Düşünecek daha önemli biri vardı da hayatımda.
Kerem sen 2 saniye ciddi olamaz mısın acaba?
Ya tamam Nesli. Hadi ne söyleyeceksin söyle.
Ayrılacak mısın salondan?
Ya tabii ki de hayır.
Ne yapacaksın peki? Ya silah polise verirse?
Pardon? Duyamadım seni.
Diyorum ki ya silah polise verirse?
Ya anlamıyorum seni Nesli.
Beyler, bu Nesli ile Kerem yakında sevgili olur. Şahin de iyice elini ayağını çeker salondan, ben size söyleyeyim. Bizim ne yapıp edip bunların sevgili olmasına engel olmamız lazım.
İyi de ne yapacağız?
Ne yapacağız kardeşim? Araya stoper koyacağız. Kardeşimiz burada değilse bile varlığını hissettireceğiz, değil mi?
Aynen öyle. Senden iyi stoper mi var oğlum?
2 dakika geliyorum. Nesli. Ya ben söylemeyi unuttum. Bizim Şahin kaç gündür yok ortalıkta. Geçen çıktı salondan, gidiş o gidiş. Telefonla da ulaşamıyoruz. Arıyoruz açmıyor. Geri de dönmüyor. Ya Zafer Hoca'yla da konuştuk ama yok. Ulaşamadık bir türlü. Ya bilginiz olsun sizin de.
Ee?
İstersen sen bir ara. Ha? Senin telefonu açar mutlaka.
Oğlum sizin telefonunuzu açmamış. Kızın telefonunu niye açsın?
Nesli'yi çok sever. Kırmaz. Nesli sen bir ara. Mutlaka açacaktır.
Olur, ararım.
Barutçu parayı gönderdi.
Güzel. Bizim kasaya koysunlar bu paraları. İşleri büyütüyoruz Duman. Vakti geldi.
Aladağlı ve Barutçu'yu beraber indireceğiz. Orası tamam. Peki ya Kafkas? Kafkas'ı ne yapacağız Tansel Bey? Yaptıklarının hesabını sormayacak mıyız?
Onun da sırası gelecek. Önce Aladağlı'dan bir kurtulalım. Gerisi çorap söküğü gibi gelecek.